Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat görevinde kullanılmamış bir nitelik ifadesine yer verilmiştir? Şimdi nitelik ifadeleri nasıl sorusuyla bulunur. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan nitelik ifadelerine niteleme sıfatı denir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan nitelik ifadelerine ise durum zarfı denir. Şimdi nitelik bildiren niteleme sıfatları bazen adlaşmış sıfat görevinde kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Yoksullar burada adlaşmış sıfat. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bunu iki sözcük yaptığımızda yoksul insanlar ifadesi karşımıza çıkar. İnsanlar isim. Soruyorum sorumu. Nasıl insanlar? Yoksul insanlar. Burası bir niteleme sıfatı. Şimdi bir sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde ortaya bir sıfat tamlaması çıkıyor ise o sözcüğün kendisi adlaşmış sıfattır. Buradaki adlaşmış sıfat da nitelik bildiren bir ifadedir. Yani nitelik bildiren ifadeler ayrıca adlaşmış sıfat görevinde kullanılabilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Türk edebiyatının seçkin eserleri. Eserler burada isim. Nasıl eserler seçkin? Bu bir niteleme sıfatı. Yani bu nitelik ifadesi sıfat görevinde kullanılmış. Biz kullanılmamış olanı arıyoruz. Engin birikimleri. Birikimler isim. Hemen soruyorum, nasıl birikimler? Engin. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Sanatçılar burada yine isim. Nasıl sanatçılar? Engin birikimleri olan sanatçılar. Bu ifadenin tamamı sanatçılar isminin niteleme sıfatı. Dolayısıyla bu cümledeki bütün nitelik ifadeleri sıfat görevinde, bu cümleyi geçtim. Yabancı dil öğrenmenin önündeki en büyük engel bireylerin olumsuz düşünceleridir. Dil burada isim, nasıl dil yabancı, yabancı sözcüğü yine niteleme sıfatı görevinde. Engel isim, nasıl engel, en büyük engel, burası yine ne oldu? Niteleme sıfatı. Düşünceler isim, nasıl düşünceler olumsuz, burası yine niteleme sıfatı oldu. Yani bu cümlede de nitelik bildiren ifadeler sıfat görevinde. Sanatçıyı başarıya götüren asıl etken sanatçının yazma heyecanını kaybetmemesidir. Şimdi etken burada isim, nasıl etken? Sanatçıyı başarıya götüren asıl etken. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Dolayısıyla bu nitelik ifadesi sıfat görevinde. Cümlede zaten nitelik bildiren başka bir ifade yok. Bunu da geçtim. Eleştirmenin iyisi önüne koyduğu eseri eleştirinin nesnel ölçütlerine göre değerlendirir. Arkadaşlar iyisi sözcüğü burada nitelik bildiriyor ama bir tamlama kurmamış, yani sıfat görevinde değil. Burada adlaşmış sıfat görevinde kullanılmış bu ifade. Hemen şöyle yapabilirim. İyisi. Bunu şöyle yapabiliriz başka bir yerde, başka bir cümlede. İyi eleştirmen.
Gördüğünüz gibi iki sözcüğe çevirdim. Eleştirmen isim, nasıl eleştirmen? İyi eleştirmen. Burası ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Yani burası bir sıfat tamlaması oldu. Dolayısıyla burada nitelik bildiren sözcük sıfat görevinde değil, adlaşmış sıfat görevinde kullanıldı. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Diğer seçeneğe bakalım. İlkokul yılları çocuğun sanat zevkinin şekillendiği oldukça önemli bir evredir. Evre burada isim, nasıl evre önemli? Bu nitelik ifadesi yine ne görevinde? Sıfat görevinde. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.